Bizim ev söylemedi demesinler.
Yok yok. <laughs> Çekiyor musun? Burası zaten Seyit dayımın evi, rahmetli. Zaten onlar da oturmuyor. Burası da camimiz. Camimiz de bayağı bir geçmişe dayanıyor. Herhalde ben tahminimce 1953 mi 57 mi? O zaman yapılmış. Evet, 59'da yapılmış camimiz. Bu camimizin bu kayısı ağaçlarında Ali Uçar diye bir köylümüz vardı. Allah rahmet eylesin. Onun emekleri çok camimizde. Karşı çadırvanımızda Ali Yiğit köylümüz yaptırdı. Allah hayrını kabul etsin. Burası da camimiz. Camimiz çok güzel. İçi de güzel.
Şunu da bakalım mı?
Hı hı.
Bakalım.
Bu saati de geçen sene Halim abimiz aldı. Allah hayrını kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Burası da camimizin içi. Cami çok güzel. Bu sene perdelerini yaptırdık. Süpürgeliklerini yaptırdık. Şu kenarlarda biraz kamburlayan yerleri vardı. Oralar yeniden yaptırdık. Camimiz çok güzel. Eksiklerini yaptırdık yani. Şu anda eksiği falan yok.
Şu an caminin hiçbir eksiği yok yani.
Çok şükür. Heh. Yok yok. Allah'a şükürler olsun. Yok. Şurası Tayyar Ayverdi'nin evi. Şu inşaatı yeni, yeni yaptı. İnşallah bir daha evlenirse düğün salonu olarak kullanacağız bunu. Şurası Hacı Duran Ayverdi'nin. Çocukları zaten hiç gelmedi. Evet, şimdi köyün en önemli yerine geldik. Burası da Halim Şaşkın abimizin eski evleri.
Yavaş gidelim o zaman şöyle.
He, şu Halim abimizin evi güzel çek.
Biraz anlat Halim abi, biraz anlat.
Vallahi Halim abi
Nasıl biri bu Halim abi? Öve öve bitiremedin muhtarım.
köye çok meraklı olan birisi.
Vallahi merak ettim ben bu Halim abiyi.
Şimdi çok çok hayırsever biri.
Hı hı.
Yani ne köyün için ne gerekiyorsa yapar yani.
Evet, esirgemez yani.
Onun için yo hiç anlatmaya gerek yok yani. Onu anlatmaya kelimeler yetmez yani.
O zaman bu çekimi Halim abiyi de sponsor yapıyoruz. Onu da yazıyoruz.
Yapalım. Tabii yap.
Onun da ismini yazalım.
Tabii.
Halim abinin evi mi burası?
He, Halim abi girin evler burası.
Geliyor mu buraya evine?
Gelir. Gelir.
Ne zaman geliyor mesela?
Vallahi bu 8. ayda 9. ayda gelir.
İzin oluncuk gelir.
İzin olduğu zaman geliyor.
Peki Halim abinin hiç akrabaları falan var mı köyde?
Akrabalar var, Sarıkaya'da var. Köyde yok.
Sarıkaya'da.
Kabristanda kimse var mı? Kimse olan.
Halim abi gelin var.
Kabristanda varsa çekelim akrabaları.
Tabii var.
Oradan da görüntü alalım.
Var. Burası da İlhan Ayverdigil'in ev.
Okulunuz? Okul demiştik.
Şurayı zaten söyledik. Ha, okul ileride.
Okulu geçmeyelim de arkadan
Yok okul ileride. Zaten okuldan sonra mezarlığa geçeriz.
Abi gitmeyi çok istiyorlar ya.
Çünkü okulda okuyan insanlar var. Onların hepsi gitmiş köyden bir
İlk önce okula gidelim, ondan sonra oradan mezara.
Yani.
yerlerde yaşıyorlar.
Şurası da Nevzat Kırmaz'ın evi. Bu da emmimiz olur bizim. Onlar da Ankara'da oturuyorlar. Şu gelen vatandaş, bak şu vatandaşı iyi çek.
Ha.
O benim sağ kolum.
Gel buraya gel
Değil mi?
O benim sağ kolum demek ki benim birinci azam demek.
sağ kol. Çağır, nasıl çağırıyorsun onu?
<laughs> Gel bakayım sağ kolum yanıma gel.
Sen yanından niye ayırmıyorsun? Ayırmaman lazım onu ya.
İnsan sağ kolunu yanından ayırır mı?
<laughs> Ama beni terk edip gidiyor. Aleykümselam.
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 Etçik bir konuştur bayım muhtarım. Sağ kolunu bir konuştur bayım şöyle alem.
Gel bakalım şöyle yanıma yaklaş.
Ya.
Şöyle
Neyi
<laughs> Şimdi
kendini.
anlatalım?
muhtardan memnun musun? Memnun değil misin kardeşim?
Ha, anlat bakayım.
Onu söyle bana bir.
Ya şimdilik memnunuk.
Memnun olmadığın yönleri var mı?
Yok şimdilik yok şükür yani.
Ha, şimdi köyün için ne yapmamız gerekiyor? Köye başka hizmet ne istiyorsun? Mesela yapabileceğimiz, yapamayacağımız, beraber valimize gitmek, kaymakamımıza gitmek. Yani köyümüzün için ne istiyorsunuz yani?
Bana kalırsa internetin altyapısını güçlendirmeleri lazım.
Verici dediklerim sen iste yeter ki ya.
Gerisi dağıtması lazım.
Sen iste yeter ki ben her şeyi yaparım buraya.
Yani
Sen iste.
onu
<laughs>
yapman lazım. Yok, sıkışacak bir şey yok da.
Ev kimin muhtarım?
Bu evde Metin Coşkungil'in.
Orası?
Orası benim sağ kolumun.
Sağ kolun evi.
Habib Kızılkaya'nın evi. Bu benim sağ kolumdu. Bu askere gitti, perişan oldum ben. Askerden yeni geldi.
Bak seninkiler çay içmeye başlamış görüyor musun? Hiç beklemiyorlar. Hele bizim zaten biliyorsun şurasında dün söyledik, gerek yok yani. Burası Hüsamettin Uçar'ın ev.
Evet.
Güle güle çekimler olsun.
<laughs> Şurayı da Ali abi ölseydi düğün salonu yapacaktım. Buyur yenge.
Bazı tarihi eserler var. Şurayı da bir alın.
Nerede? Evde mi?
Ne varmış orada muhtarım?
Hüsamettin Uçar bak, tarih evleri varmış Hüsamettin Uçar'da.
Tarihi ev mi?
Yok yok.
Çanaklar manaklar işte şunlar.
Yayık yaptıkları tereyağı kaplar.
Bunlar yayık mesela.
Ha. Ne yapıyorsunuz bunlar?
Ezelinin bunlar. Yayıklarımız diye tanır. Bunların
Yayık diyoruz buna. Bunun içine yoğurdu kollar yayarlar.
Yayık yayıyorsunuz.
Hı hı.
tereyağı yapılır. Bunun ikisinde.
Başka ne var böyle?
Başka. Şu destimize bak. Zaten destimizi biliyorlar. Bak şu da tarihi eser ha.
Ne tarihi?
<laughs> Şu bu da tarihi eser.
Yayıkların içine yoğurdu koyup şöyle yayarım.
Şuna bak.
Yoğurdu bir yanına, ayranı bir yanına çıkar. Bunu ne olacak?
Şu da herifini dövmek için maşa derik ha.
Onunla mı dövüyorsun hep?
Yani. <laughs>
Vay anasını.
Var mı başka orada?
Çocuklarıma diyorum telefona çağırdım unuttum.
Şunlar turşu kurdukları ezellerin çanakları.
Bunlar turşu. O bal,
Turşuyu bununla mı yapıyorlar?
Bununla yaparlar.
Çanak deriz, çanak.
Çanak.
bal turşusu var ya
Bunların içini
Küp denir, evet.
bunlara kurarlardı evveli.
ziflerlermiş, bunlara yaparlarmış önceden.
Çok büyük değil mi ya bu?
Plastik çıkma.
Büyük olsun oranda da
O zaman da horanta kalabalığıydı.
Kalabalıkmış değil mi?
Tabii canım.
Bu ne?
git aman onu görecek atın şeyini.
Onu gösterme Hamdi, şunu bak bak bak.
At şeyi.
Şu kerpiçleri yapıyormuş, şöyle üzüm teşiğini
Gel gel bak. Şunla da eskiden kerpiç yaparlardı bak. Eskinin pirkedi yani. Şunla.
toprağa suyla kararak.
Ne olurdu bu?
Bu kerpiç yaparlardı. Çamur içine basarlardı, kaldırırlardı. Kalıp gibi yani.
Ha.
Kerpiç kalıbı. Şu da zaten tarihi eser sepetimiz.
Tabaklarda senin getirdim onlar gömdü.
Gerek yok ya.
Emin misin?
Gerek yok, gerek. Rahmetli eski muhtarımızın, rahmetli oldu kendisi Nihat Bayhan'ın.
Kaç dönem muhtarlık yapmıştı?
Bir dönem bitiremedi yani 3 sene falan yapmıştı.
Şu evler.
O karşıdaki evler Mustafa Duman'ın, şu ilerideki evde İğdeli gözüken yerde Ramazan Durdu'nun. Şurada Murat Koçakgil'in. Onun arka tarafında Muzaffer Bulutgil'in var. Şimdi mezarlığa doğru giriş yapıyoruz.
Burası mezarlık mı şu karşı?
Evet şu.
Mavi kapı.
Evet şu karşı mezarlığımız. Mezarlığımızda 3-4 tane çeşmemiz var.
Muhtarım eskiden böyle tuvaletler dışarıda olurmuş, doğru mu?
Evet.
O tuvalet mi?
Aynen o tuvalet.
Şu bak küçük gözüküyor orada. Küçük ev gibi duruyor. Orası tuvaletti değil mi?
Evet. Evet.
Eskiden insanlar dışarıya çıkar tuvaletini yapmaya.
Aynen.
Dışarıda olurdu tuvalet.
Evet. Şu karşılarda zaten boş olan yerlerde meramız. Köyümüzün merası.
Evet, şimdi mezarlığımıza geldik. Mezarlıkta ne yapacağız muhtarım?
Evet. Mezarlıkta burada yatan kardeşlerimizi çekelim. Yurt dışındakiler baksın. Bir Fatiha okusunlar. Daha iyi olur. Şuradan çıkalım gel ablacığım. Evet.
Bayrağı da dikmişsiniz, evet.
Evet, burası çeşmemiz.
Hiç şehit var mı muhtarım bu köyden?
Şehidimiz yok. Burada yok.
Adife Bayhan Hayratı diyor.
Hı hı.
Tanıyor musun?
Tabii can, tanırım ben onu.
Kendisi nerede?
Kendisi herhalde benim tahminimce köyün kızıymış da. Herhalde dışarıda koca falan varmış. O sene işte o rahmetli olan Nihat Bayhan zamanında yapılmış olan bir çeşme bu.
Evet.
O hayat şey yaptı işte, hayrına yaptırdı. İşte bu rahmetli muhtarımız Nihat Bayhan. Şu karşı mezarlığı.
Hı hı.
Şuralar zaten Çerkezlerin Hamit derler, Necat derler, Şıhali derler. Oralar bu mezarlıklar. Ve şimdi şu mezarlıklar aşağı yukarı bizim sülale deriz. Sülaleye ait olan bir mezarlıklar şurası. Şimdi eskiden kabile kabile komerlerdi. Şimdi gene aynı yani. İşte birbirlerine yakın mezarlıklar.
Mezarlığın otları neden bu kadar
Mezarlığın bakımsız değil de bakımsızlığın şimdi bunu yakamıyoruz.
bakımsız diyelim?
Aslında yanması gerekiyor. Ağaçlar olduğundan dolayı. Aslında bura biçilir de çok engebeli olduğu için biçemiyoruz da yani. Kendiliğinden kuruyup geçiyor bu. Sıkıntı yok. Zaten bu kilit taş da yarım kaldıydı. Bu yarım yerde tamamlamak bana nasip oldu.
Bu Fatih'i sen mi yapmışsın buraya?
Burasını evet ben yaptırdım. Evet. Burayı ben yaptırdım. Evet şimdi Halim abimizin rahmetli babasının yanına geliyor. Mezarlığına. Şurası Necati abimizin rahmetlinin mezarı. Halim abimizin babası olur bu. Şu da dayısı olur. Dayısının mezarı. Şu da İsmail emmisi olur. Emmisi olur onun.
İsmail Hakkı
Evet, evet. Onların kabile de böyle. Şu karşıdaki mezar da şu mezar amcasının hanımının. İpek'i çözün.
Çöz.
Şu amcasının oğlunun. Şu karşıdaki de Döne Şaşkın da annesi olur.
Bu mezarlık yeni mi?
Yok, eski mezarlık.
Hı.
Eski mezarlık. Burada en yeni mezar olan babamla amcamın. Onlar dilerde. Buralar çekelim.
Onları da çekelim mi?
İşte kabile kabile ayrılmış hep.
Tamam.
Bu
Adamın dibi.
Adamın dibi. Koca yürekli adam.